Herhalde siz e, mantının e, kıymasına şey yapıyorsunuz, takılıyorsunuz.
Yok, şekli de hoşuma gitmiyor,
Yani
Yok.
görüntüsü diyor.
Yani görüntü
görüntüsü.
O
hoş
Ama çeşit çeşit, bir çeşit değildir mantı mesela.
buluyorlar diyor, hamuru mamuru diyor.
İki üç çeşitte sıkılır.
Ya ben çarşaf böreğini çok mükemmel açarım. Kıymalı yaparım çocuklarıma, torunlarıma ama kendim yemem.
Allah Allah.
Yiyemez.
Allah Allah.
Olabilir.
Yemiyorum.
Böreği de ilk kez duyuyorum.
Bakalım. Bilmediğim yemekleri de yemiyorum.
Allah Allah. Nasıl ya?
Bilmediğim yemekleri yemiyorum Zuhal Hanım.
Eyvah.
Hani ne yapabilirim?
Bizde benim benim gelin gelin.
Ama ben burada şimdi onu yeneceğim. Bak Afrika'nın yemeğini yedirteceksiniz bana bir de şimdi.
Evet. Yedireceğim yani.
Hani.
Yiyeceksin. Çok güzel.
Yiyeceksiniz.
O muazzam vallahi.
Yani Türkiye'nin bırak mantıyı, böreği, Afrika'ya gideceğim.
Hepsi yemek. Tabii. Evet.
Afrika'nın yemeğini yiyeceğim.
Allah.
Beni oraya getiriyorsunuz.
Evet. Tabii.
Nerede acayip bir şey varsa Afrika'nın onu yapsın bize.
Ha, tamam.
Yapıyor. Güzel şeyler yapar.
Oh.
Artık buradan.
Oo, bir görsen. Çok güzel.
Şöyle bir böyle bir Güney Afrika'ya gidelim.
Ben zaten dedim e, şunu sevecek.
Yalnız şimdi bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şimdi seyircilerimiz gerçekten inanamayacaklar. Çünkü yani hanımefendi bakın ben de ilk kez duyuyorum gerçekten de diyecekler ki börek mantı yenmemesi ne demek?
Tabii. Heh.
İnanın böyleymiş yani şu an ben kereviz yemiyor diye bana söylemişlerdi mutfak.
Öyleymiş. Ben de söyleyeceğim yani.
<laughs> Yok yok.
Ama çok acayip gerçekten, kusura
Eyvah.
Yok.
Vallahi.
bakmayın, çok acayip.
Çok.
Hayatım boyunca kereviz yemedim. Mantı yemedim. E, kara lahana yemedim. Böreğin içinde kıyma yemedim. E, gerçi yapmıyor muyum? Yapıyorum ama tatmıyordum. E, ben bu yarışma sayesinde bunları yeneceğime de düşünüyorum.
Buyurun, bu arada ara yemek tabağımız geldi. Haftanın ilk ara yemek tabağı
Hadi bakalım.
Ben bir hemen bir baştan bir şey söyleyebilir miyim e, Zuhal Hanım?
bu.
Şunu bir kere buraya koymasaydı, şöyle şey yapsaydı, yağlanır, yağlı.
Yağları bulaşmış.
E, birbirine girmiş, horuk böyle çatlamış, edilmiş ve basit.
Baksanıza. Nuriye kız bunları niye tabağın içine bak yağlar gelmiş hep. Niye bunları böyle koydun?
Böyle keşke
Sen
Yağ almış
Yağlar geliyor
getirmeseydi.
salatayı
zeytini.
Nuriye.
Bir tane de peçete bana
koyacağım demedin mi salatayı?
Neyse versen hanımlar çıkartın tabaklarınızdan.
verir misin oradan? Böyle bir peçete alabilir miyim oradan?
Evet. Çıkar ablacığım onu ki yağlanmasın. Peçetem vardı.
Yani bu burada olmaz. Ben aldım sizin peçetenizi buradan, oradan alırsınız diye yakından.
Ah, arıyorum ben onu.
Ha.
Yağın akmasını eleştirdiler ama e, zaten zeytinyağlı içine bolcana yağ konuluyor. Bunu da e, koymam lazım mecburen. Yani yemeğim bu olduğu için yapacak bir şey yok. Ama zaten bu buraya yine giren bir tabak, eleştiriyorlar ama eleştiriyorlarsa kendileri yapmasın böyle.
Zeynep Hanım birbirine girdi. Biz bunu nasıl tadacağız?
Hmm.
Valla tadacağız.
Suyu,
Evet.
Kaselere koy dedim ama kaselere koy dediydim ama e, niye koymamış?
birinin lezzeti birine.
Kaselere konulur da şunu keşke ayrı getirseydi.
Ay Allah ya.
Yani yağ ya akıyor birbirinin içine, olmuyor.
He, akar. Evet.
Söyleyeyim bak, gelinim böyle yapar.
Gelinim yani kötü yemek yapmadım ne bileyim.
Zeytinyağı yağlı yapmış. Zeytinli.
Gelin yaptı, siz yoruldunuz herhalde.
Hatay.
Evet.
Yok, yorulmadım, o yaptı ben.
<laughs> Çok mu yardım
<laughs>
Evet.
ettiniz?
Hatay yemeklerini sevdiği şey bildiği için o kendisi yaptı bu Hatay yemekleri şeyleri tarifesi yani.
Pek bitkin duruyorsunuz da o yüzden.
Yok öyle bir şey <laughs> yoktu, şükürler olsun, yorgun değilim.
Hiç böyle bir şey yemedim. Yeni yiyorum bunu. Hiç yemedim. Acılı bir şey.
Yeşil zeytin salatası o.
Salatası.
He.
Öyle mi? Ama salçası var. Salça oluyor mu?
Salça da konuyor.
Zeynep Hanım, Zorla mı geldiniz buraya, ne yaptınız?
Efendim canım.
He.
Yok yani gelinim istedi de geldim. Niye zorla geleyim?
Hay canım.
Seve seve geldim.
Ne bileyim hiç konuşmuyorsunuz.
Yorum yapıyorsa ben de
Siz ev sahibisiniz, yorum yapacaksınız.
Halbuki kızın geldi dedi ki annem çok konuşur dedi, susturamazsınız dedi.
<laughs> siz yapın.
Onun aman dedi, bir başlar tam başlar dedi.
<laughs> Bayana ver onu.
Siz ev sahibisiniz ki misafirleriniz yok. Candan olun şöyle konuşun.
<laughs> Konuşuyorum, konuşuyorum.
Evet.
Siz e, şey yapın, ben konuşurum.
Evet. Benimkinin yağ fazla gelmiş herhalde.
Demek
Evet,
Ben hep söylüyorum tatlım, sadece senin hatan değil, bunu herkes yapıyor. Şimdi mesela böyle bir servis yapman çok güzel.
Evet.
Ne güzel düşünmüşsün ama bunu tabağın içine koyma.
evet.
Evet.
Bak altına yağlar akmış, bunu tezgahta tabağa koyuyorsun, bu zeytinleri de yiyor, biz onları yiyoruz sonra. Yani bu yanlış bir servis, hep söylüyorum ama her hafta muhakkak yapan bir gelinimiz maalesef çıkıyor.
Büyük olunca dedim herhalde öyle oluyor. Küçük.
Ee, çok yağ var ya bir de akmış bütün altına sildik, önemli değil ama buna dikkat etmeniz lazım.
Evet.
Evet, haftanın ilk tepsi oruğunu yiyoruz. Bakalım yeşil zeytin salatası ve haydari yanında. Kızımız da Hataylı gelinimiz. Tam da onun yöre yemeği.
Oo.
Bakalım başarabilmiş mi siz söyleyeceksiniz.
Bravo.
Gelin hanım sen bu bulgurları bakarken tek tek baktın mı hiç? Dikkat ettin mi?
Neylere?
Bulgurlara ıslatmadan önce.
Hı.
Bakmadım öyle.
Belli çünkü küt diye dişime geldi.
Ne geldi küt diye?
ne geldi?
Herhalde taş parçasıydı.
Aa,
Ama şey burgul yani ince burgul büyük de değil yani.
İnce de olsa o taş kıramıyorsun dişinde.
Evet.
Hani bulgur eritebiliyorsun ama diş de kırılmıyor. Acaba dedim iyice ıslanmadı, yoğurmadı mı diye ama taş.
taş mı geldi bulgurun içinden? Aa.
Nasıl gelebilir bana?
Vallahi her gelin yapacak.
Tabii haftanın yemeği çünkü.
Evet. Güzel yani. Bakacağım.
Çiğdem Hanım yediniz değil mi hepsinden?
Bak.
Bak yedim.
Heh, ama ha
Yedi.
İlk şeyimi burada kırdım sizde.
evet. Tamam.
<laughs> Merak etmeyin.
Beğendiniz mi? Nasıl?
Yorumumu yapabilir miyim?
Tabii iyi misiniz?
Yok, iyiyim.
Ha.
Bayılmıyorum.
Ha ama.
Hatay yöresine olduğunuz halde e, bunu biraz daha yoğurmanız gerekiyordu.
Evet.
Bu daha yorulması lazımdı. Yağ isterdi buna, biraz daha alırdı bu yağ. İçinin de e, kıymasında baharatı az. Bence baharatı olmamış, yani az bunun baharatı.
Yani baharatı yeterli.
Şey, Baharat yeterli değil.
Ama e, ne kadar miktarıysa o kadar koydum.
Yok, o baharatı şey değil. Ve bu yeşilliği de bunun yanında koymuşsun zaten karışmış birbirlerine şey yapıyor yani, olmadı.
Nereye koyayım yeşilliği?
Ya biraz daha böyle ne bileyim bunun şimdi akıyor, çok yağsı akıyor.
Zaten akıyor yani. Çünkü e, yağ ile yapılan bir şey o zeytinyağıyla. Bol zeytinyağlı. Zeytin de zeytin olduğu için yağlı.
Bunu beğendim Aydari'yi.
Evet.
Ama bunda biraz lezzetini tam bulamadım. Bunu daha yoğrulması gerekiyordu. Bu şey yapılması lazım.
Çok yoğurdum. Yani o zaman da o kadar yoğruluyor.
Çat şey yapmış.
Siz de yapacaksınız.
Evet, doğrudur. Yarışıyorsunuz.
Evet.
Hani saatle yarışıyorsunuz.
Ellerine sağlık kızım ama e, yani bunun şeyi tadı bu değil.
Afiyet olsun.
Benim anladığım bir tek haydariyi beğendiniz siz galiba.
Evet.
Anladım. Peki Emine Hanım buyurun size geçelim.
Ee, Zuhal Hanım, şey haydariyi sadece yoğurtla yaptınız herhalde, değil mi?
Ellerine sağlık arada da.
İçinde peynir yok.
Yoğurt, süzme. Evet, peynir olanısını yapmadım.
Siz, ha,
Ha peynir koymadın
Ta.
içinde peynir yok.
haydariye.
Yok.
Ee, çok cıvık olmuş, evet. Ee, zeytin salatası, zeytinler bana acı geldi.
Bir gün beklemesi gerekiyor ya.
Ben zeytin salatasını çok severim. Evet. Ama sizinkini maalesef beğenmedim. Zeytin salatasını.
Ama bu kırma olduğu için biraz acımtırak olması normal.
Taze. Bir de taze olduğu için de olabilir yani.
Tabii.
Salamuradan olmadığı için
Şey, evet, o salçalı sosu da fazla olmuş.
Salamura değil bu çünkü.
Salamuran değil, yeni taze yani geldiği için.
Salçalı sosu da fazla bana göre.
Sa- salçası yağ mı fazla geldi?
Evet.
Hı hı.
Tepsi oruğu
Şey, tepsi yoğurdunun içinde ceviz koydunuz mu?
koydum.
Evet, koymuş.
Ee, cevizi alamadım. Cevizin tadını alamadım. Ceviz göremiyorum. Sıcaklığı iyi. Yalnız bu kadar üstü kalın. Benimkinin iç harcı fazla, üstü kalın geldi bana.
Üstü kalın al.
kalın mı geldi bulguru?
Evet. Sizinki çok kalın Zuhal Hanım. Bakar mısınız şuradan?
Gelin hanım, ilk kez mi yaptınız bunu siz?
Çok kalın.
Hataylı olarak.
Ya ailem yapıyor ama e, biz köfte olanın, yani içli köfteye de oruk denir.
Ama sıcaklığı iyi. Sıcaklığı iyi.
Onu yapıyorum ama bunu annem yapar.
Evet.
Yani yardım ederim ama ben e, yani öyle yapmadım.
Ha, yaparken falan da görmediniz herhalde.
Gördüm yani, ben Hataylıyım diyorum yani,
Evet.
Güzel yaparlar.
gördüm yani, bildiğim bir şey ama yani e, kendi başıma yapmışlığım yok, anneme yardım etmişliğim var ama oruk e, dediğimiz şey içli köfte onun aynısı zaten.
Ya.
Zaten içli köfteye benzeyen bir şey.
Aynısı.
Kayseri'de de çok vardır o içli köfte ama bu kadar kalın olmaz bir. Çok iyi yoğrulması lazım.
Hı.
Bununki hamur gibi bulgur olduğunu hiç hissetmemen lazım.
Tutması lazım kıymayla birbirini.
Tabii yani bu şeyi çok çok aşırı kalın ve iyice herhalde artık vakit denme, zamanın işte erken bitirmenin şeyi.
Tabii.
Keşke bunu harcasaydın, bir yarım saat daha yoğursaydın. Daha güzel olurdu. Şu bana çok tuzlu geldi. Yeşil salatan, evet.
Zeytin mi? Hmm.
Ben tuzsuz yiyorum. Aşırı bir tuzlu geldi. Bilmiyorum. Sırf bana mı öyle geldi, arkadaşlar da mı öyle geldi?
Bana tuzlu gelmedi.
Bana da gelmedi.
Tuzsuz yediğimiz
Normal
O zaman
için.
geldi.
ben tuzsuz
Dediği gibi
Zeytinin bir kendine has bir tuzu
yediğimden bana öyle gelmiştir.
zeytinlere, zeytinin kendine göre bir acılımsığı vardı.
var tabii.
Evet, acılımsı var.
Arkadaşın dediği gibi.
Ya orijinal zeytin olduğu için suda acısını alıyoruz onun, anca oluyor.
Evet. Hı hı. Yok. Evet.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.